Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Standoff'ta nasıl coins kasılır, yani en kolay yöntemiyle bunu anlatmaya çalışacağım. Ben de biraz araştırdım. Baktım, ben bu yöntemi uyguluyorum. Size de bu uygulamanı yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi benim 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane silah skinim var gördüğünüz gibi. Pompalılar var, AK var, M4'üm var, M16 paket var, Desert Eagle var falan filan. Bunlar var arkadaşlar. Bunları nasıl yaptım? Çok ilk başlarda biraz zor oluyor çünkü sıfırla başlıyorsunuz. Zaten oyunun size verdiği birkaç silah skini oluyor. Onları nasıl değerlendireceğimizi anlatacağım sizlere. Şimdi herhangi bir tanesinin üstüne mesela basayım şöyle AK'nin. Üstünde gördüğünüz gibi markette bul, çıkart falan yazıyor. Buradan markete bul'a basıyoruz arkadaşlar. Markette bul. Şu anda açıldı. Gördüğünüz gibi 50'den gidiyor. Bunun şimdi ben bu silahın piyasasına bakacağım. Ona göre ben de bir fiyat koyacağım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. En yüksek kaça vermişler. Şöyle birazcık aşağılara doğru iniyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha ineyim şöyle. 55. 55'ler çok fazla gitmiyor gördüğünüz gibi. 49'lar hemen gidiyor. Ben bunu 52'ye 50, 52, 51'e koymam. Çok makul olur arkadaşlar ama ben şu an satmayacağım çünkü kullanıyorum. Size nasıl satacağınızı göstereyim. Buradan geliyorsunuz, seçiyorsunuz. Seçine basıyoruz. Ondan sonra şuraya 52 yazacağım. 0.52 yazdım. Tamam dedim. %20 komisyon aldığı için size zaten 42 kalıyor arkadaşlar. Bunu da oyunda büyük paralar kazanmamamız için koymuşlar arkadaşlar. Yoksa bunu 52'ye satsam mesela ben baya bir kolay olur. O yüzden komisyon kesme diye bir şey koymuşlar buraya. Oluşturana bastıktan sonra silahınız artık markette oluyor arkadaşlar ve birazcık bekledikten sonra siz de silahınızı satabilirsiniz. 5-6 dakika içinde en geç satılmış oluyor arkadaşlar. Bu bu şekildeydi. Ben bu skinleri nasıl aldım onu göstereyim size. Şuradan mağazaya geliyoruz arkadaşlar. Bu arada paket açmak isteyenler 100 coins'e buradan açıyor arkadaşlar. Ben de buradan açıyorum. Bunlardan herhangi birine. Şuradan markete geliyoruz. Fiyatı şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yukarı bakacak ok. Gördüğünüz gibi burada 0, 0.08'e çok güzel silahlar var. Gördüğünüz gibi M7'nin var, MP7'nin var, P90'ın falan var. Çok güzel silah skinleri mevcut.
UMP 45 benim almak istediğim şu arkadaşlar. Şunu biraz daha almak istiyorum. Bakalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi bayağı iyi fiyata bayağı iyi şeyler alabilirsiniz. Şunların içine mesela girdikten sonra hemen ilk gördüğünüzde almayın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Eğer ben 25 alsaydım 21'e de koyanlar oluyor. Birkaç dakika bekleyin, şöyle yenileyin. Daha da fiyatı düşer. Bak 21'ine geldi. Gördüğünüz gibi piyasası bayağı hareketli. Ve silah aldıktan sonra eğer satmak amaçlı alıyorsanız ona göre bakın arkadaşlar. Mesela bunu ben 8'e aldım. Bunu kaça satabilirim? %2 de komisyon kesiyor. Onu da hesaplayarak bir işlem yapın arkadaşlar. O yüzden eğer alıp satacaksanız daha düşük bütçeli silahları tercih etmenizi öneriyorum. Ve piyasası hızlı olan silahları almanız daha iyi satmanız için önemli arkadaşlar. Şimdi mesela bayağı durgun şöyle bir silah şu anda yok. Şu mesela arkadaşlar bu bayağı bir durgun silah. Bunu almanızı önermiyorum. Aldığınız zaman bunu 8'e baksanız 9'a bile çok zor gidiyor yani. 9 bile bekliyor. Satılanlar oluyor ama daha çok 8'e gidiyor yani. Bunu alıp kullanacaksanız o şekilde yapabilirsiniz. Çok nadir yani yüksek fiyatlara satabilirsiniz arkadaşlar. Yüksek fiyatlara satabileceğiniz silahlar zaten belli arkadaşlar. Şunlar bayağı iyi gidiyor. Deagle'lar. Şunlardan alabilirsiniz. Ondan sonra bende olan silahlara bakalım biraz. Şu mesela M4. Benim en pahalı silahım şu anda bu galiba. 1'e gidiyor yani. Ben bunu koysam çok iyi kar ederim ama kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden satmayacağım. En iyi giden silahım şu an M4 elimde benim. Gördüğünüz gibi bayağı iyi bir silah ya. İyi bir skin var. Uzun zamandır da bende. Standoff'ta en iyi coins kasma şeyi budur arkadaşlar, taktiği. Çünkü en doğru yollarla bu şekilde kazanılıyor. Öbür türlü hileli falan olduğu zaman zaten ban yeme riskiniz de yükseliyor. Hilesiz en doğru yollarla bu şekilde coins kasabilirsiniz arkadaşlar bu taktikle. Alacaksınız. Aldığınızı biraz kullandıktan sonra daha yüksek fiyata satmaya çalışacaksınız. Bütün mantık bu yönde yani arkadaşlar. Bu şekilde siz de Standoff'ta para kasabilirsiniz ve şuna artı deyip şuradan reklamları da izleyip daha da iyi coins kasıp sandıktan şuradan gördüğünüz gibi buradan şunları satın alıp buradan skin çıkartmaya bakın arkadaşlar. Buradan çıkanı zaten %100 karla olacak size. Çünkü bedava geliyor. Hiçbir gold vermeden aldığınız için direkt sattığınız direkt kar oluyor arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun.
Bu videomuzda da size Standoff'ta nasıl coins, gold kasma taktiğini gösterdim arkadaşlar. En iyi taktik Standoff için bu arkadaşlar. Umarım sizlerin işine yarar. Sizlere yardımcı olabilmişimdir.